Canlarım selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Aralık ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın arkadaşlar. Sorularımıza cevaplarımızı bulalım. Şimdi sen e, hane içinde, yani yaşadığın alanda e, anlaşamadığın birisi olabilir. Yani e, bu çocuğun olabilir, evliysen eşin olabilir ya da işte anne baba, e, yaşadığın alanda gözüküyor bu durum. Biraz e, üzgün çıkmışsın. Çözemiyorum diyorsun. Yani bazı şeyleri çözemediğini görüyorum ya da farklı bakış açılarınız var, anlaşamıyorsunuz. E, bakım diyor ki bu olayların çok üzerine gitmemek lazım. Çok üzerine gittikçe daha çok sorunlarınız büyüyebilir diyor. Buralarda uyarı yapıyor sana. E, şimdi oturmuş belli bir kişilik, karakter diyor bakım. Yani e, karşı tarafın da kendince doğruları var. Hani kimle anlaşamıyorsan senin de doğruların var ama farklı bakış açıları var. Biraz bunun orta yolunu bulmak lazım arkadaşlar. Ee, güzel konuştuğunuz sürece bu durumun düzeleceğini görüyorum. Yani biraz sizin de bazı şeyleri görmeniz lazım diyor bakım. Şimdi senin e, sevdiğin insanla aranda bir yol mesafen olabilir. Sevdiğin insan e, bu hafta içerisinde ya da e, gitmiş bile olabilir. Bir yolda gözüküyor. Yolculuk yap- yapabilir. E, ama bu yolculukta e, aklındaki insan sadece sen olacakmışsın arkadaşım. Yani sana odaklı olacakmış. Belki bu şekilde tanıştın. Aranızda hep yol mesafesi vardı. Belki e, işte bir sebepten dolayı gitti ama ne olursa olsun şu sıralar aklında sen varmışsın. Araların, aranızdaki sorunları çözmek istiyormuş. Yani sana karşı bir zeytin dalı uzatacak. Aranızda küslük varsa ya da soğukluk varsa arkadaşım. Ee, devam eden beraberliklerde bile kırgınlıklar olabilir. Aynı şey sizin için de geçerli. Şimdi bekleme enerjisindesin. Haber bekliyorsun. Bu haber geç gelmiş e, olarak gözüküyor. Yani e, her an haberi alabilirsin ama gecikmiş bu haber. E, sevineceksin buna. Çok sevineceksin. Umudunu kestiğin bir anda gelecekmiş bu haber ve seni mutlu edecekmiş. Evet, e, şimdi senin e, Anlaştığın birini görüyorum. Yani hayatında dostum, arkadaşım dediğim bir insan var. Bu kişiyle aranız çok güzel. Ama bir başka birisi bunu kıskanıyor gibi. Bir başka arkadaşınız ya da yakınınız bunu kıskanıyor gibi. Hani bu insan arkadaşın değilse bile, ailenden birisi ise bile, mesela akraba çevrenden birisi ise bile başka bir yakınınız sizi kıskanıyor. Böyle dinleyin. Ee, ve araya böyle laf getir götür yapabilir. Ee, ortada olmayan bir şeyi varmış gibi gösterebilir kıskançlığından dolayı. Biraz buna dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu hafta böyle arkadaş çevresi olsun, aileden birilerinden olsun duyduklarınızla birini kırmayın arkadaşlar. Başka birini kırmayın. Özellikle yakınım dediğiniz bir insanı kırmayın. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Gözünüzde yorgunluk var. Ya dinlenemiyorsunuz, geç yatıyorsunuz ya da gözünüz belli bir sebepten çok yoruluyor. Yakını uzağı ya da göremiyor olabilirsin bile. Bununla alakalı bir doktora git gel yapanlarınız olacak. Bir de dinlendirin arkadaşlar. E, düzensiz uyku hallerinizden dolayı bile gözünüzde ağrı ya da işte yakın uzak e, görme mesafelerinde bir sıkıntı olabilir. Evet, e, ve bir yakınınızın hatta böyle bir e, ameliyatlık durumu bile olabilirmiş. Sen bu insanın e, yakınında olabilirsin. Hani bu sürecinde yanında olabilirsin. Hani ameliyat olabilir, kataraktır, başka bir şeydir. Bir ameliyat durumu gözüküyor. Evet. Şimdi burada bir e, fındık çıkmış. Fındığın anlamı bir yere işarettir. Almak istediğiniz yer neresiyse, niyetinizde ne varsa, hani hepinize göre aynı şey değildir. E, bireysel bakım olmadığı için bu şekilde anlatacağım. Yani ne almak istiyorsan, niyetinde ne varsa bununla alakalı gelişmeler olacak bu hafta. Ya da işte araştırmanı yapabilirsin. Kafana yatanla alakalı da adım atacakmışsın. Yani yakın bir süreçte malla mülkle alakalı adımlar atılacak. Ee, bir para denkleştirmeye çalıştığınızı görüyorum. Bu para e, bir yatırım amaçlı bir, bir şey e, düşünüyorsunuz siz. Ee, ya da bir işle alakalı da olabilir. Hani böyle bir e, getiri olacak, yani geliri olacak, e, getir götürü olacakmış. Yani bu para e, kazanacakmış arkadaşlar. Borsada olabilir e, ya da bir işle alakalı bir durumda olabilir. Ama bir parayı denkleştirmeye çalış, çalışıyorsunuz ki daha da artacağını görüyorum. Hani bu paranın artık neyde kullanacaksanız, ne için denkleştirmeye çalışıyorsanız.
Evet, kazanç elde edecekmişsiniz. Senin e, bir e, para beklediğini de görüyorum. Alamadığın bir para, belki borç verdin alamadın ya da iş yaptın daha alamadın ama alacak mısın? Günü de çok yakın çıkmış arkadaşım. Bu da seni çok rahatlatacak. Şimdi belli bir güçlerin var, bunları kullanamıyor gibisin. E, fark et diyor bakım, yani hislerin çok kuvvetli. Her zamankinden daha kuvvetli. Sanki böyle bir e, insanlarla alakalı önceden e, düşündüklerin oluyor olabilir. Ya da işte bir şeyler sana malum oluyor olabilir. Uykularında, rüyalarında gösteriliyor olabilir. Hatta yaşantında bile bazı işaretler alıyor olabilirsin. Bu her zaman değil de bu sıralar sanki bu hafta, yani iki rakamı çıkıyor. E, iki haftaya kadar sürebilir arkadaşım. Biraz belli güçlerim var gibi. Bunları kullanmayı öğrenmen için. E, bir de süreç gözüküyor. Bazen e, her zamankinden daha farklı oluruz arkadaşlar. Sezgilerimiz açıktır, hissiyatlarımız ama bir şeyleri daha fazla hissederiz. Öyle bir zamandasınız, onu demek istedi bakım. Şimdi senin boş bir arazin mi, arsan mı nedir? Bir yeri satmayla alakalı bir düşüncem var. Satım değilse de alımla alakalı bile olabilir. E, böyle bir yerle böyle bir yerle ilgili görüşmeler yapacaksınız ve e, karar verecekmişsiniz. Aldıysanız bile yapılma, e, burayla alakalı planlarınız var. Yani ne yapmak istiyorsanız satım, alım ya da işte e, sizin için iyi olacakmış. Yani ne yapmak istiyorsanız kar bile elde edecek misiniz burayla alakalı. Şimdi doğum haberi alabilirsiniz. Yeni doğum haberi diyor. Bakın ve bu durum çok e, sürpriz bir gelişme olarak gözüküyor. Ya da yeni hamile haberi de alabilirsiniz. E, tamamlanacak olan durum diyor bakım. Yani e, güzel şeyler olacak. Yani heyecan verecek haneye, çevreye bu e, çocuk konusu. Yani çocuğunuz olmuyorsa bile sürpriz bir gelişme. Böyle bir durum yaşanabilir arkadaşım. Tedavi görebilirsin ya da umut, yani e, umutlu bir durum yaşayabilirsin bu durumla alakalı çocuğun olmuyorsa. Evet, tabağa bakalım canlarım. Biraz içine kapanıksın. Bu sıralar biraz içine kapanıklaşabilirsin. Ee, duygusal açıdan diyor bakım. Aşkta yüzün e, gülmemiş olabilir arkadaşım aşkta. Yani bir kırgınlık, bir küslük var, beklediğin birisi var. E, gecikmiş durum diyor bakım. Yakın bir süreçte eğer bozulduysan bile bununla alakalı da aynı şey gözüküyor. Yani sen şu sıra bir içine kapanmışsın duygusallıkta.
Kendine de kızıyorsun. E, etrafında da seçenekler var ama e, şu an bir durumun içerisindesin. Yani beğendiğin birisi varmış, olmamış ya da işte birlikteliğinde bir sıkıntı olmuş. Şu an bir kopukluk var. E, ya da çoktan beri bu durumu yaşıyorsun. Hepinize geçerli. Aşk anlamında, sevgi anlamında. Bakım diyor ki çok etkisi altındasın bu insanın. Çünkü tam istediğin gibiymiş. Yani güzel bir başlangıç olmuş ama sonrasında sıkıntılar olmuş. Bu insandan emin olamamışsın. Ya da seni e, bir şekilde oyalamış, gel git yapmış, kafanı karıştırmış. E, bu hafta böyle bir karar alacaksın. Başka birisinden etkilenebilirsin ya da bu insanla alakalı e, artık beklemeyebilirsin. Yani olumlu ya da olumsuz diyelim. Bir karar alacaksın ve o doğrultuda gideceksin arkadaşım. Senin için de hayırlı bir karar olacak. Hangisi içine siniyorsa onu yapmalısın. Ben burada sana tercih yap diyemem. Şöyle yap, böyle yap demek istemiyorum. Kiminiz çünkü e, aynı şekilde devam edecek. Kiminiz de ben yapamıyorum. E, olmuyor. E, yani ben yaşamak isteyip de yaşayamadıklarım var. Bu insanla yaşayamıyorum diyorsan önüne de bakma kararı alıp başka birine bile evet diyenleriniz olabilir. Çünkü tercih sizden e, sizi gösteriyor. Siz yapacaksınız tercihi. Ha, bu insan yine gelir. Yani bu insan gelir. Belki çok bekletti sizi ama çok e, böyle üzgünsünüz siz. Severek bile e, bu kararı alanlarınız olabilir. Ama etrafınızda seçenekler çok. Siz istememişsiniz. Yani bu kişiye böyle bu kişiden etkilendiğiniz, sevdiğiniz için güzel yaşanmışlıklar var gibi. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Hayata bir kere geliyoruz. Yani denedikten sonra, mücadele ettikten sonra hiçbir şey olmuyorsa, hep aynı, hep aynı şekilde devam ediyorsa doğru kararı vereceksindir. Ama evliliklerde de biraz ufak tefek sorunlar var. Bu hafta çözeceksiniz, konuşacaksınız, anlaşacaksınız gözüküyor. Devam eden beraberliklerde ise böyle biraz daha böyle birbirinizi dinlemeye, vakit ayırmaya daha çok ihtiyacınız var gibi ve bunu da yapanlarınız olacak. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.